Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak, e, videolara beğeni ve yorum yaparak, videolarımı önererek bana destek olmanız. Şu anda desteğe çok ihtiyacım var. Malum e, uzun zamandır düzenli video atmadığımız için YouTube e, algoritması bozuldu ve YouTube artık bizi önermeyi arka plana atayıp e, eski şeye ulaşmak için tabii ki nedir? Bol bol beğeni, yorum, videoyu paylaşmak gibi e, olanakları tekrardan sağlarsak eski düzene geri dönebiliriz yani. Evet, bugün şimdi annemler e, peynir tellediler. Bu şekilde. Evet anne, söz senin de, anlat bakayım.
Ne anladım?
Anlat. Ne yaparsın, nasıl yapılıyor, bunu ne için yaparsın?
Peyniri telledim. Mincilen keseceğim. Telli olacak. Katacağım onları birbirine. Şu an peyniri pişirdim, telledim.
Yani telli minzil. Tamam, normal. İlk önce peyniri kestik.
E, peyniri kestik, ekşidi azıcık, dilimledik.
Yani sütten.
Pişirdik onu. Çığlıktan çıktı. Şimdi pişmiş oldu bu. Şimdi bunu telledeceğim. Mincisi de hazır. Onu da kadarken yine size anlatacağım.
Bunu şimdi bu şekilde ince ince telletiyor. Tabi bu isteğe bağlı, yiyecek olan kişinin. Şimdi kimisi kalın tel isteği, onu daha kalın telletiriz.
Evet.
Peki bunu atarım nerelerde yer, yiyebilir adam? Nerelerde kullanır?
Her yerde kullanılır bu. Bu çayla kahvaltıda yenilir. Patates haşlarsın, ondan yenilir. Aynı zeytin gibi. Bunu böreğin içine korsun, yenilir. Yumurtalar kırarsın.
Yumurta kırıyor.
Yumurtalar beraber kırarsın. Her yerde kullanılır ve bozulmaz. Buzlukta durduktan sonra bozulmaz. Dışarıda olsa bozulur hemen. Ama buzluğa koyduktan sonra buzlukta boş, bozulmaz. Bunu isteyen müşterilerim var. Böyle yaparım. Onlar adayla buzluğa yiyecek olduğu kadar çıkarır dışarı ye. O pitiyi alayım buzlukta yine. Hep dışarı bırakma onu. Dışarı bıraktım öyle bozulur.
Yani
Tuzlarım onu ama ne kadar tuzlarsan tuzla bozulur. Bunu eskiden eskilerimiz yapar, kömerdi külekle. Tahta külekleri vardı. Onlarla bile kömerdiler onu.
toprağı.
Toprağa da ve ağzına yığardılar bunu toprağa, minciyi şeye, kutuya. Ondan sonra eşerdiler bir yer, atardılar onu oraya.
Attıktan sonra onu durudu orada. Bir ay durudu. Bir aydan sonra çıkardılar onu. Çayla yerdiler.
E, küllanda kömülüymüş herhalde, öyle bir şey var mı?
Ya külün içine de kömürler kutuyu toprak gibi. Ama en
Ama o kömülen şey değil miydi? Koyun peyniri, geçi peyniri falan.
hepsi kömülür. Keçi peyniri de kömülür, koyununki de kömülür ama koyununkini bunun şimdi salam burası da olur. Bunu çığının salam burasını yaparsın. Bunu böyle daha uzun uzun alıyla marketlerde ya, kaça alıyorlar? Ha şimdi kilosu herhalde iki yüz elli lira mıdır?
Tamam, evet, oraya geleceğim. Vallahi hiç bilmiyorum. Yani kuymaklık peynir dedikleri.
yetmiş beş lira. yüz yetmiş beş liraymış kilosu. Alıyorlar onu. Kuymak yaparlar. Şimdi onu da hani fabrika peyniri o yani. Benim peynirim o. Bildik.
Bizim peynir katkısız. Yani şu tellerin daha uzun, daha kalın şekilde yapaysın onu.
Evet, evet aynı böyle pişirirler onu, tuzunu atarlar şöyle.
Ee, şeylerde zaten misal Instagram'da falan bazen kuymak yap orada reis videolarının eline giden gelenler vardır. Daha uzun hali tavuya koyay onu, orada eriyor işte, kuymak yapay ondan. Peynir kuymağı.
Kısacık yapma.
Biz ona e, gaz kaldıran diyoruz da peynirden yaptığımıza biz.
Biz ona gaz kaldıran diyoruz, kuymak diyoruz. Kaymak kuymağından yaptığımıza. Ama hep kimi muhlama değil buna. Çoğu yerlerde muhlamadı bunun adı.
Yani.
Yani biz bizim dilce eskiden ne gördüysek büyüklerimize ne işitsek onu diyoruz. Dilimizi şu andan sonra kıramayız. Kimse kusura bakmasın.
Bu şu anda sipariş hazırlaysın değil mi?
Evet, sipariştir.
Paşa'nın gibi bu.
Kime nesibisi o.
<laughs>
Evet. Bu arada çok selam ederim. Yeğenlerime beni izlediler. Hasta olduğumu anladılar. Evet, çok hastayım. Sağ olun, geçmiş olsun diyorsunuz. Geçmiş olsun diyenlere teşekkür ederim.
Aradı mı yeğenlerini seni?
Evet, hastayım biraz. Yani grip tuttu beni. Ama mecbur. İşim bırakmaya. Yatamayırım yani.
Yeğenlerin aradı mı seni?
Aradı, Asiye aradı beni.
Videodan mı görmüş?
Ara, videoda görmüş aramış da ben duymadım telefonumu.
Hmm. Bak demek ki videolarında şey var yani, haberdar oluyor millet köyden.
Evet.
Kimde ne var ne yok.
İzleyenlere, izlemeyenlere teşekkür ederim. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Peynirin başka nesi oluyor anne? Biraz onlardan da anlat bakayım.
Peynirin her şeysi oluyor. Peynirin kuymağı oluyor. Peynirin, demin anlattım ya, börek açayla su böreği onun içine koyuyorlar, oluyor. Ondan sonra ne?
Sigara böreği acaylı oluyor. Her şeysini oluyor yani. Peynir her yerde kullanılıyor. Böyle yanıyor. Kadık, ekmek.
Yani şu an bu yaptığımıza biz minzilan bunu katı karıştıracağız.
Kadarken de göstereceğim, anlatacağım onları.
Ee, bunun şimdi ayrı olanı da var. Sadece minzi olarak şimdi misal süt minzisi, ayran minzisi vesaire birkaç çeşit değil mi minzide?
Evet.
Sen buna şimdi ne minzisi kataysın?
Minzi. Ben şimdi buna ayran mincisi katacağım. Yani kaymak mincisi daha doğrusu.
Hmm.
Ha, süt şeyi mincisi kesiyorum. O surat suyu derik. Ondan kestiğimiz olur. Süt mincisi.
Bir de normal sütten kesilen var ama o pahalı değil mi?
Sade. Sade, sade sütten de kesiliyor. Sade sütü alırsın kaymağını, korsun onun üstüne. Ondan sonra kaynamaya döndü mü dökersin ona birazcık ayran, oldu sana süt mincisi. Ha, baban aray ben niye?
Anne babam orada çağır bizi, nasıl araysın?
Cemil Cemil.
Ne bilelim.
Alo. Her şeysi olur. Bunu pişirirken buna bir lokma tuz at. Ondan sonra koy onu tabağa. Ama bunu e, öyle tabağa koyacak olduğun zaman sütte pişirmeyeceksin. Yani azıcık kaymak olacak onda. E, yumuşak, daha yumuşak olacak. Koyacaksın onu şeye. Tabağa. Donacak olacak yani aldığımız kaşar peyniri gibi. Şimdi alıyoruz kaşar peyniri.
Ha, ben de annem.
Ama onun katkısı ne kadar büyük.
Evet, çok acayip katkı katarlar onlara.
E, fabrika fabrikada çalışan bizim e, akrabalarımız var. Onlar anladı. Değil ki biz ne kadar onu alı yemezsiniz. Ama gene alı yiyoruz.
Ya en basit yani şeye fabrika tereyağı sataylar ya misal marketlerde falan. Yani o sarı rengini havuç suyunla katarlar ona. Bizzat adamdan dinledim yani. Dedi biz havuç koli koli havuç suyu geliyor bize diye onunla renk veririz ona. Ama bizim yağdan pahalı. Biz millete şu kadar dedik mi kakaylar yok öyleydi, yok böyleydi, yok pahalıydı diyorlar. Markettekinden aynı paraya veririz yani. Biri doğal katkısız, öbürü içinde ne olduğu belli değil.
Bunu çiğ peynir mesela pişirmeden yapacaksın. Beyaz peynir alıyoruz ya biz çarşıdan.
Evet.
E, bunu da pişirmeden e, çiğ o halde hemen kestiğin zaman onu dilimliyorsun. Tuza batırıyorsun. Duruyor bir gün. Bir gün durduktan sonra o sertleşiyor. Sertleşti mi onu koyuyorsun şeye, kavanoza. Ondan sonra birazcık su kaynatıyorsun. Sıcak su koyuyorsun şeye, so, dona, soğuyor. Ondan sonra onu dökü, soğuduktan sonra döküyorsun ona.
Oğlu onda salambura derler. O peynire salambura derler. Duruyor birkaç gün, ondan sonra başla ondan dilimcik dilimcik, ha böyle ha böyle dilim yaparsın onu.
Hmm.
Ondan sonra al o dilimlerden, tabi birazcık tuzlu oluyor. Mesela adayırım yarın kahvaltıda yiyeceğiz onu. Akşama yatırken koy bunu suya. Sabah kadar ister kuymak yap ondan, ister öyle koy sofraya ye, ye yanıyor yani. Hem de güzel oluyor. Ha bir tane yaparız gene çığından.
Ya.
Onu da kesiyorsun hemen, onu yeri turşu tuzu deriz biz. Yeri tuz, paket tuzu diye. Tuzun yerisi lan onu turşu yağruk gibi, yağ gibi yağruk. Yani onu e, yapanlar biliyor. Yapmayanlar için söyleyelim. Onu yağruk, hiç tuz atmaz onu. O tuz onda erir, olur tuz. Onu iki sene sakla. Ne saklarsan sakla ha. Onu Rizeli'yle çok istiyor benden. Oraya yaparım onu. Ondan yiyecek olduğu zaman kuyla, kuymuş, yani kuyular onu suya. Azıcık ılık suya. O onda yumuşağı eri. Ondan sonra alırlar ondan. Diyor ki kuymak yaparız, böreğin içine koyarız. Kahvaltıda yeriz. Onlar da öyle söylüyor yani. Bunu da şimdi yıkacağım. Bunu böyle tellettim. Bunu yıkacağım, size koyacağım, sizecek. Sizdikten sonra şey diyeceğim. Minzimi taşın altına koydum. Tabi kestikten sonra taşın altına koydum. Suyunu çıkardım. Şimdi o minzilen katacağım, tuzunu normal vuracağım. Ondan sonra onu poşetleyeceğim. Satacağım. Ha, sattığım adam aladay onu buzluğa. Ama gömeceğim diyecek. Boşaltır onu kutusuna gömer. Hiç fark etmez yani.
Yani.
Ben yeme kıvamında gönderirim onu. Onun açanlar şey.
Tekirdağ'dan bir takipçimiz de minzi istediydi.
E, istediyse uşağım yollarsın abi kilo minci bakarsın ki beğendi mi?
Buradan ona da selam olsun.
Beğenmese ister, beğenmese yani.
Ya ben şimdi kargo çok pahalıya geliydi. Hem ondan hem yaz işte bozulur şey olur diye pek oralı olmak istemedim yani. Zaten ona anlattıydım durum. Dedim bak böyle böyle kargo şu para değiller.
Evet, kargo pahalı.
Yani ha sen gene kabul edersen yani dedim ona ki yani vereceğin kargo parasından istediğin kadar minzi alırsın gene. Misal.
Evet, orası öyle tabii. Her şey.
O yüzden dedim yani senin bileceğin dedim. Yolla dersen ben gene yollarım ama sonrasına karışmam. Ondan sonra ondan da ses çıkmadıydı.
Bu da benim torunum. Oğlumun kızı. Bu çok meraklı ikisi de. İki tanedirler. Birinin başı acıktı diye yaklaşmaya buraya, yaklaştırmaya onu.
Hı. Bu hepsi istiyor. Babaanne öğret bize diyene. Nasıl oluyor? Peyniri nasıl yaparsın? Tereyağını nasıl yaparsın? Makineye süt nasıl vuruyorsun? Neyse makineye süt vurmayı öğrendiler bayağı. E, bugün de peynir telletmeyi öğrettim buna. Küçüğüne de ikisine de öğrettim. E, yapabilirler yani. Diye, diye amcasına ki ben babaannemin yanında yaparım her şeyi de. Ama o kadar olur. Daha yeni geldi Tekirdağ'dan işte diyelim daha merak ediyorlar. Nasıl oluyor, nasıl gidiyor, nasıl yaparsın? Sorarlar, öğreniyorlar. Bu diyorlar çok güzel oluyor diyorlar. Bayağı doğal diyorlar. Biz alıyoruz marketten odun gibi olmaya diyorlar. Ne bileyim onlar diyor ben. Aldığım yok marketten. Onun için bu benim büyük kızım.
Sipariş gelirse alalım mı?
O büyük oğlumun kızı. Sipariş gelirse al. Ama kargo parası var. Kendi yüz elli lira artık.
Ya onu onu şey yapacak olan yani kendi şey yapacak, karşılayacak kargoyu.
Ha, kendi karşılarsa olsun.
Yani cebine göre işine gelirse alır, gelmezse sıkıntı yok yani.
Halka bir sana boşalt da ver bana.
Kimseye zorlan mal satmadık, satmazdık da yani.
O isteyen kap, beyaz kap. Kedi koyayım ablarını da yıkayayım yine kız koyayım.
Geçen gün Konya'ya yolladım tereyağı, süt. Yani ben bozulur diye çok şey yaptım ama çok şükür hiç yani buzları bile neredeyse hiç çözülmemiş yani. O halde gitmişler teslim halleri kargoyu. Yani o yüzden şimdi kargo konusunda biraz daha rahat konuşabilirim.
Evet, bunu şimdi yıkay süzgece koyacağım. Ha, niye yıkayacaksınız merak eden varsa. Şimdi bunu yıkamaya, kimisi yıkamaya yani böyle telledik kadayona minzi. Ben yıkamamın sebebi e, onda kalı peynir suyu. Peynir suyu kaldı mı ekşi, ekşi oluyor biraz. O peynir suyunu yıkaya çıkarıyorum ondan ekşi olmaması için. O zaman ekşi olmuyor. Onun için yıkayırım onu. Yoksa çoğukları yıkamaya. Çoğu öyle kadayım minziyi ona. Ama ben yıkayarım onu. Yıkamak zorunda yani. Ekşi olmaması için. Videomuza hoş geldiniz tekrar. Şimdi peynirimizi tellettiydim sabah demin. Şimdi de minzimle katacağım onu. Söylemiştim, minzimi taşın altına koydum. Suyu çıktı. Oldu kupkuru.
Bu ayran minzisi de şimdi.
Bu ayran yani ki çalkadığımızın şeysi ayranı, bu çalkayırım ya, yayık ayranı.
Tamam, yayın peşine kalanı.
Bu ayran hem yenir, mincisi kesilir, her şey olur. Yani.
Ayran minzisinden süt minzisini bak bakmalan anlayabilir misin? Ayırt edilir mi yani?
Edilir. Süt mincisi daha beyaz olur.
Hmm. Şimdi öyle elinden atarsın içine.
Şimdi tuzumuzu ekleyeceğiz ona. Ben onu keserken tu, minciye tuz atarım ama taşın koydum öyle. Tuzu şeysi çıkar. İyilemledi. Tuzu çıktı ucun tekrar eli temiz olan abını açabilir mi? Yapabilir misin? E yap bakayım göreceğim hadi. Yok. Ver bana, ben kararlarım.
Ya peynirin hepsini niye katmadı?
E mince az.
Ne?
Mincisine göre peynirini katayım.
Anladım. Sen her şey göz kararı ayarlarsın da.
E tabi. Ha hocaya bir lokma yollayamadık. Ne yapayım? Hoca gelsin izine gelsin yesin abi yayla zaman. En kıtlıkta geldi o.
Ali Kemal Hoca'yım diyorsun.
Ee, Ayşe'ye de çok selam ederim. Ayşe orada mıydı? Memlekette mi?
Selam yollayın. Her videoyu izleyin. Diyor ki ablalarını boş bırakma, anneni boş bırakma, artık evlilik zamanı geçiyor.
Ali Kemal boş duruyor orada. O, o şey eylesin, ayarlasın o işi. Biz burada işimiz var. Biz öyle bir yere bakamayız. Kusura bakmasınlar. Biz anca işe diyoruz. Müsait zamanımız hiç olmuyor ki. O işe de baksak. O hası orada geniştir.
Ha böyle şey yap, ayarla birkaç kilo ne kadar yollayacaksan veya ne yollayacaksan da kargolan yollayayım onu.
Tamam, verir saat adresini yollarsın. Önemli değil.
O bir daha herhalde cenaze bir şey olursa gelecek bir daha.
Tövbe estağfurullah. İlle öyle çok da mı gelecek?
Yok yani genelde öyle geldiği için o yüzden diyorum. Tabii ki Allah korusun yani, Allah göstermesin, yazdıysa bozsun.
Bütün izleyicilerime selam ederim. Kusura bakmasınlar.
Bu olay
Yanlışım varsa uyarsınlar.
birinci diyecekler ki eller o niye eldiven takmayasın?
Ha doğru. Haklıdırlar ama ben ondan iş yapamayırım. Onun için. Bir de onlardan iğrenirim.
Eldivenden.
Evet. O eldivenlerden iğrendiğim için ben onu kullanamayırım. Kimse kusura bakmasın. Ben ellerimi yıkayırım güzel. Bunu yapacak olduğum zaman özellikle el yıkayırım. Hava mincin bittiyse alabiliriz sipariş teyzesi.
He, o ne şimdi ne kadar diyecektin, ne yapalım lan yollayacaktık ona.
O gene giden olur oraya, merak etmez.
Gördün mü Emine Hanım nasıl dedi dedi gitti gezmeye kaçtı.
E ne oldu gitsin? Emine Hanım da kaç sene oldu buraya geleli de. Anca geçti Samsun'un yanına.
Bakayım acısı nereden çıkacak onu çok merak ediyorum şimdi. Dört gözle onu bekliyorum.
Acısı çıkacağı belli ha, izinin üç günü gitti. Biz daha bir tel çayır kesmedik, gene çayırlara geldi.
Hiç sorma yani.
Merak etmesin yani.
Şansına o giderken başladı yağmur yağma.
Aynen öyle.
<laughs> Kurtuluşu yok yani.
Evet, minzim tamamdır. Ha.
Evet, kalktın karıştırdın onu.
İsteyen yapabilir. Minzisi peyniri olan yapabilir.
Sığırı olan yapsın.
Evet, sığırı olan yapsın ama alıyla bir süt kesiyle minci. Benim teyzem öyleydi. Yengen, Ziya'nın karısı.
Ha, Hollanda'da.
Rüveyde yapar.
Ama onun hiç çıkışı yok. Ne yapsın?
Ah, yapabilirler. Artık bence güzel görünüyor.
Evet.
Yiyecek olan.
Son hali bu şekilde işte.
Yiyecek alanlar düşünsün. Oy. Çok yoruldum çok.
İsteyene sipariş alırız yani.
Selin'e darıldım, aramadı beni hiç.
Geçmiş olsun yazıcısı. Tamam, bu kadar mı?
Sağ olsun. Evet bu kadar. Şimdi poşetleyeceğim anne.
Atacağım buzluğa.
Aferin. Güzel olmuş kızım.
Buzluğa değil mi atacağım?
Evet. Atacağım buzluğa. Zaten bunun müşterisi hazır. Tamamlamaya çalışıyorum onu. on kilo yapacağım onu ki. on beş kilo istediydi adam.
on kilo. beş kilo mu yolladık ona geçen?
sekiz kilo.
sekiz kilo fazla oluyor.
on sekiz kilo oluyor o zaman.
Ama Elmas teyzem de sekiz o da olacak.
Tamam hadi kapat videoyu.
Haydi herkesi öpüyorum. Herkese sağlık, sıhhat. Çalışanlara hayırlı işler. Sağlık, sıhhat dilerim. Hoşça kalsınlar.